Hayırlı mutlu akşamlar arkadaşlar. Selamlar. Misafirlerim vardı, gittiler. Bir canlı yayın açayım dedim. Hoş geldiniz. Biraz sesi kısacağım. Mutfakta işim var. Bir 5 dakikalık, 5 dakika sonra falan buradayım. Aleykümselam Adile'cim. İyiyim canım. Sen nasılsın? Yayına gelen dostlar kanalın beğeni yapabilir misiniz yayına? Pardon, şaşırdım. Nasıl gidiyor Ramazan? İyi misin? Misafirlerim vardı da biraz mutfağı toparladım. Çok az işim kaldı. Bir 5 dakikalık. 5 dakika sonra geleceğim inşallah. Burada olacağım.
Bir türlü ayarlayamadım kamerayı. Hoş geldiniz tekrardan. Şöyle salona geçiş yapacağım. Şöyle indireyim. Geliyorum hemen arkadaşlar. Şöyle şuna bakayım, ayarlayabilecek miyim? Bir saniye. Şunu niye ayarlayamadım, yapamadım niyeyse. Şu anda görüntü nasıl arkadaşlar? Bu arada hepinize hayırlı mutlu akşamlar olsun. Arkadaşlarım bendeydi. Misafirlerim vardı. Mutfağımı toparladım. Şimdi telefondan açıyorum. Bilmiyorum. Sanırım yine yayında sıkıntı var diye düşünüyorum. Bakacağım şimdi. Kimler benimle beraber şu an buradalar? Bir selam verebilirler mi? Eğer yazabiliyorsanız tabii. Şu an hiçbir yazdığınız yazı eğer yazıyorsanız gelmiyor bana, bilginiz olsun. Adileciğim sana cevap verdim ama eğer cevap verdiysen hiçbir yazın gelmedi. Hayırlı geceler. Gül abla hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hayırlı mutlu akşamlar.
Nasılsınız? Ramazan'ın 3. gününde geride bıraktık arkadaşlar. Rabbim tuttuğumuz oruçları hepimizin kabul etsin. Ramazan bir geliyor bir de bir yanda bir gidiyor, anlamıyoruz nasıl gelip geçtiğini. Bir bakıyoruz Ramazan'ı yarılamışız. Bir bakıyoruz Ramazan bitip gitmiş. Allah iyilik versin Gül ablacığım. Şimdi elimden telefona da bir yandan bakıyorum. Arkadaşın sayfalarını da buradan hem beğeni yapıyorum hem yorum yapıyorum. Bir de buraya bazen yazı düşmüyor ya, o yazıyı da takip ediyorum. Aynen. Çok rahat geçiyor. Kapı açıldı. Bakacağım şimdi, eğer eşimse sesi bir dakikalığına bir kısayım. Kapıya bakayım, kapı çalarsa. Zil çalarsa kapıya bakacağım arkadaşlar. Tekrar gelip sohbetimizi yaparız. Çok yavaş internetler ya, bu kar yağdıktan sonra internet şeyleri berbat yani. Operatörler böyle para almaya geldi mi alıyorlar ama bir kar yağışı hemen etkiledi yani. Cümleten tekrar hoş geldiniz. Gelen arkadaşlar beğeni yaparlarsa yayınıma sevinirim. Çok güzel geçiyor. Nasıl geçtiğini anlamıyoruz Gül abla gerçekten. Bir bakıyoruz işte kalkıyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz. Sonra mukabeleye gidiyorum. Ben kendi günlük rutinimi anlatayım. Mukabeleden geliyorum. Yemek telaşı. Yine bir fırsat bulursam Kur'an'ımı okuyorum. Namazdı, Kur'an'dı. Bir baktın yemek saati. Bir bakıyorsun işte iftar gelmiş yani. İftar hazırlığı falan derken vakit geçiyor. Bu YouTube abonelikten insanlar neden acaba böyle abone oluyorlar sonra tekrar çıkış yapıyorlar? Hemen çıkacağınız kanala niye abone oluyorsunuz? Bazı kanallar da bunu yapıyor tabii. Amin ablacığım, cümlemizin ibadetlerini, oruçlarını Rabbim kabul etsin inşallah. Beğeni yapan herkese teşekkür ederim. Destekleriniz için çok sağ olun. Kanalıma abone değilseniz, şu an beni izleyen kişiler abone olursanız sevinirim. Bu arada bugün bir ablamın kanalına ben sık sık gidiyorum. Elimden geldiğince video attığında videosuna da yorum yapıyorum. Canlı yayınlarına da katılıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama kendisi bana moderatörlük vermişti.
Hatta bana kendisi dedi. Merhaba Çiğdemciğim, hoş geldin canım benim. Hatta kendi dedi yani kanalın, ben dedim hani yeniyim abla dedim kanalıma hani gelip rahat abone olsunlar diye. O da dedi o zaman dur seni mod yapayım dedi. İyiyim, teşekkür ederim Çiğdemciğim, sen nasılsın? Dedi mod yapayım seni dedi. Hani üzerine böyle mavi yazı olduğuna tıklayıp daha rahat gidiliyor ya. Hemen dedi abone olurlar, daha kolay bulurlar demişti. Bundan 1-2 hafta önce. Sonra işte mod yaptı. O modluğu bir gün işte 3-4 gün önce gittiğimde bir baktım modumu almış. Sonra ben de dedim ki abla dedim moderatörlüğü almışsın ama dedim aa dedi almış mıyım yazdı böyle. Sonra ben elimden geldiğince zaten canlılarına katılıyorum ama çok fazla canlı yayın açıyor yani gün içinde falan. Hepimizin size takdir edersiniz ki işleri güçleri oluyor yani hep ev hanımıyız sonuçta. E, işimiz gücümüz bitmiyor. Bir de Ramazan telaşesi derken. Sonra neyse yorum yaptım kendisine. Dedim abla modumu almışsın. O da dedi aa dedi öyle mi olmuş vereyim dedi. Modumu verdi. Sonra işte aradan bir iki gün geçti. Ben tabii canlı yayınlarına katılıyorum. Ama sesli konuşmadığı için oradan yazıyordu hep. Gittiğim zaman hoş geldin falan filan. Sonra işte canlı yayınlarına katılıp selam verip işte örnek veriyorum 5. beğeni benden olsun abla, 10. beğeni benden olsun abla, iyi yayınlar. İşim varsa bile girip beğenimi yapıp selam verip çıkıyordum. Yani katkım olsun diye yayınla. Ondan sonra bugün moderatördüm yani hala devam ediyordu o modluk. Gittim yayınına selam verdim. Sonra oradakilerle biraz sohbet ettim, oradaki gençlerle diyeyim. Gençlere dedim, aa dedim, gençler dedim benim de kanalım var, destek olursanız sevinirim. Ben sonuçta yeni bir kanalım, küçük bir kanalım. Destek istemek kadar normal bir şey yok yani. Bu anormal bir durum mu? Ya da madem bu durumdan rahatsız oluyorsun kanalında belirteceksin dürüstçe. Diyeceksin ki benim kanalıma geldiğin zaman işte destek isteme olur mu desen anlayış gösteririm. Ya da işte bana destek kanalına destek istersin deyip moderatörlük verip sonra mesela orada ben sesleniyorum işte diyorum bilmem ne abla, kanal ismi geçirmeyeyim. Abla dedim hani nasılsın, iyi misin, hani görmüyor musun yazdığımı falan. Hiç ses yok. Sonra bir anda moderatörlüğümü baktım orada yani. Moderatörlüğümü alın. Dedim abla dedim yaptın dedim çok ayıp dedim. Moderatörlüğümü alıyorsun, ses verebilirsin ya da bana diyebilirsin. Ben işte mod vermeyeceğim, vermeyi düşünmüyorum. Burada kanalınıza destek istemeyin diye dürüstçe davransan emin ol daha düzgün bir hareket olurdu yani falan. Öyle o tarz bir şeyler yazdım çıktım. Yani çok ayıp, çok çirkin bu yapılan şey. Ne olacak ki yani buraya mesela geliyor arkadaşlar, örnek veriyorum ben diyorum işte Çiğdem Vlog, işte Çiğdem'in kanalına abone olun. Ben kendim söylüyorum, teşvik ediyorum hatta. Kanalı olan arkadaşlara buradaki